Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhteşem lahana sarma yapıyoruz. Öncelikle tenceremin içerisine yeteri kadar suyu koydum, kaynamaya bırakıyorum. Ben de diğer tarafta lahanayı kesiyorum. Orta kısmını çıkartmam yeterli oluyor benim için. Dış yapraklarından birkaç adet çıkarttıktan sonra tencereye sığacak şekle getirip kaynayan suyumun içerisine öylece bırakıyorum. Fazla haşlamamaya özen gösterelim arkadaşlar. Çıkardıktan sonra tekrar zaten o sıcaklığıyla yumuşamaya devam ediyor. Hemen lahanayı ters çeviriyorum. Alt kısmındaki yapraklardan böyle tane tane ayrılmaya başladı. Hemen onları alt kısma toplayıp hepsini bir anda çıkarıyorum. Lahanaları bu şekilde bir süzgecin içerisine alıyoruz. Diğer lahanaları da haşlıyorum. Hemen iç harcını hazırlayalım. Lahanalarımız bu arada soğuyacaklar. Dilerseniz robotta da çekebilirsiniz ama ben elimde ince ince doğramayı tercih ettim. iki adet kuru soğan kullanıyorum. Lahananızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre malzeme miktarını arttırıp çoğaltabilirsiniz. Soğanlardan sonra dört diş de sarımsak doğruyorum. Şimdi sıra geldi biberlerimize. Evinizde hangi biber varsa kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben köy biberi, sivri biber ve kapya biber kullanmayı tercih ettim. Aynı şekilde onları da doğruyorum. Dediğim gibi robotta da çekebilirsiniz. Ama ben böyle biraz dişe gelmesini seviyorum iç harcında. O yüzden elimde doğradım. Yarım demet de maydanozumu doğruyorum. Doğrama işlemimiz bittikten sonra diğer malzemelerini ekleyelim. Yaklaşık dört yüz gram kıyma kullanıyorum. Yağlı tercihimizdir. bir yemek kaşığı domates, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı kuru nane, bir yemek kaşığı sumak. Sumak çok güzel yakışıyor. Ve pul biber, tuz, karabiber, toz biber ekliyorum. iki çorba kasesi kadar da pirincimi yıkadım. Yarım çay bardağı zeytinyağı ve üç yemek kaşığı kadar da nar ekşisi ekledikten sonra iyice yoğuruyorum. Şimdi sarma işlemimize geçebiliriz. Bir tam yaprağı alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortadaki damar kısmını çıkarıyorum ve yan olarak sarma işlemine başlıyorum. Yaprağımı tamamen açtım. Lahananın uzun kısmına boylu boyunca hazırlamış olduğum iç harcından koyuyorum. Normal sarma sarar gibi sarıyorum.
Sardığım lahanaları uygun bir fırın kabının içerisine yerleştiriyorum. Kenardan başlayarak ortaya doğru hepsini dizeceğim. Bu şekilde lahanalarım bitene kadar sarma işlemine devam edeceğim. Oldukça pratik oluyor arkadaşlar. Gerçekten böyle küçük küçük tek tek sarmaktansa bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum. İlk etapta deneyin. Daha sonra hoşunuza gitmezse yapmayabilirsiniz ama beğeneceğinize garanti verebilirim. Ben de ilk denediğim zaman, e, ön yargılıydım gerçekten. Hani dedim bu olmaz falan ama gerçekten çok da güzel oluyor. Denediğiniz zaman zaten bana hak vereceğinize inanıyorum. Yapan arkadaşlardan tabii ki yorumlarını da bekliyorum. Yorumlara elimden geldiği kadar, müsait olduğum kadar cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada e, videomla ilgili bana sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa ya da bir öneriniz varsa her zaman yazabilirsiniz. Misafiriniz geldiğinde yaptığınız zaman masanın ortasına koyduğunuzda gerçekten göz dolduran bir e, yemek çeşidi arkadaşlar. Çalışan arkadaşlar tarafından da çok sevilen bir tarif. Yavaş yavaş sarma işlemimizin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor gerçekten. Bu şekilde hazırlayıp ertesi günde pişirmeyi yapabilirsiniz. Hemen sarmamızın sosunu hazırlayalım. Karıştırma kabımızın içerisine yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası ekledim. bir tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum arkadaşlar. dört beş yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilavesi yaptım. Şöyle malzemelerimi karıştırarak sıcak suyla açıyorum. Borcamın üzerine çıkacak miktarda su ekledikten sonra sarmamın üzerine hazırladığım sosu gezdiriyorum. Bu arada da fırınımı yüz yetmiş beş dereceye ayarladım. Hemen borcamın üzerine ıslattığım yağlı kağıdını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar bu şekilde pişecek. Kontrol edin ama. Pirinci piştiği zaman yemeğimiz pişmiştir demektir. Evet, fırından çıkardım.
Bakın koyduğumuz suyun hepsini çekmiş arkadaşlar. Ama gerçekten muhteşem de pişmiş. Hemen servis aşamasına geçebiliriz. İlk sıcağı çıktı. Bir bıçak yardımıyla dilimler çıkarıyorum. Servis tabağına alıyorum. Bugünlük de yine bir tarifimin sonuna gelmiş bulunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.